Korona virüsünden arındırılmış tıraş edeceğim. Önce kolonyamızı elimize döküyoruz. Sonra boyun bandımızı şöyle takıyoruz.
Kolonyayı da içirmemiz lazım.
Ne? Sonra örtümüzü bağlıyoruz. Müşteriden herhangi bir
Biraz geç kalıverdim kusura kalmayın.
bulaşıcı virüsler olmasın diye kolonyayı şöyle alıyoruz.
Aa, yapma.
Şöyle kafasına
Ensesine falan da vuruyoruz.
şöyle
Ah siktir. Ah.
döküyoruz. Bu bulaştırmıyor efendim.
Yapıştır tokadı.
Şöyle kulaklarına falan sokuyoruz.
Amına kodum. <laughs> Amına kodum. Evet.
Şu anda bulaşıcı hiçbir şey bulunmuyor efendim.
Dezenfekte oldu. Bugünlük bu kadar.
Sonra